Lastik tabanında bölgesel aşınmalar. Lastiklerin yüzeyinin zamanından önce aşınması, tekerleklerdeki yük dengesizliği ile süspansiyon ve direksiyon sistemi bileşenlerindeki sorunlardan kaynaklanmaktadır. Görerek ilk kontrolleri tamamlayın. Süspansiyon ya da direksiyon sistemleri elemanlarında gevşemeye yol açan aşınmış parçalara özellikle dikkat edin. Örneğin amortisör ve gergi kolunda önemli derecede aşınma, araç yol üzerinde seyrederken tekerleklerin zıplamasına neden olacaktır. Bu durum zaman içinde lastik yüzeyinin aşınmasına yol açacaktır. En doğru uygulamayı lastik basıncını ve herhangi bir fiziksel hatayı belirleyebilmek için tüm tekerleklerin durumlarını inceleyin. Belirtilen basınç bilgileri kapı yan çerçevesinde, kullanıcı el kitabında ya da aracın bagaj kısmında yer alabilir. Balans kurşunlarının var olup olmadığını kontrol edin. Bu, olası tekerlek balans ayarı sorunlarına ilişkin önemli bir göstergedir. Tekerleklerde aşırı derecede dengesizlik, aracın hızlı seyrettiği durumlarda zıplamasına neden olur. Bu zıplama zaman içinde lastik tabanının bölgesel aşınmasına yol açabilmektedir. Lastiklerin değiştirilmesine yönelik bir öneri söz konusu değilse, müşterinin onayı alındıktan sonra her bir tekerleğin balans ayarını yapın. Bu, aynı zamanda tekerleklerin rotasyonu için de en uygun zamandır. Bu işlemi gerçekleştirirken rotasyona ilişkin üreticilerin önerdiği uygulamaları yaptığınızdan emin olun. Tekerlek balansı, rotasyon ya da gerekli bazı kısımlarının değiştirilmesi gelecekte yaşanabilecek lastik aşınması sorunlarını önlemeye yardımcı olmaktadır. Ancak unutulmamalıdır ki aşınma izi lastiklere bir kere yerleştiyse bu durum lastiklerinizin ömrünü kısaltacaktır.